Hayvancılık sektöründe sağlıklı ve verimli üretim, ekonomik kazancın temel taşlarından biridir. Özellikle büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda görülen bakteriyel enfeksiyonlar üreticiler için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Bu noktada hayvan sağlığını korumak ve sürü bağışıklığını güçlendirmek için geliştirilen aşılar kritik bir rol oynar. Bugünkü videomuzda bu amaçla kullanılan ve oldukça etkili bir ürün olan Colimix 9 karma aşı hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Colimix 9 nedir? Hangi hastalıklara karşı koruma sağlar? Kullanım şekli nasıldır ve neden tercih edilmelidir? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Colimix 9 karma aşı, büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda görülen belirli bakteriyel enfeksiyonlara karşı koruma sağlayan bir veteriner biyolojik üründür. Bu aşı genellikle E. coli kaynaklı hastalıklara ve çeşitli bakteriyel enfeksiyonlara karşı bağışıklık geliştirmek için kullanılır. Özellikle buzağı, kuzu ve oğlaklarda görülen septisemi, enterotoksemi ve kolibasiloz gibi hastalıkların önlenmesinde oldukça etkilidir. Colimix 9'un ismindeki 9, aşının 9 farklı antijen içermesiyle ilgilidir. Bu, ürünün birçok farklı bakteri türüne karşı koruma sağlayacak şekilde formüle edildiği anlamına gelir. Böylece geniş kapsamlı bir koruma sağlanır ve sürü bağışıklığı güçlendirilir. Colimix 9 karma aşı, özellikle kolibasiloz, enterotoksemi, septisemi, mastitis ve akciğer enfeksiyonları gibi hastalıklara karşı etkili koruma sağlar. Kolibasiloz, genç hayvanlarda ishal, dehidrasyon ve hatta ölüme yol açabilen E. coli enfeksiyonudur. Enterotoksemi ise Clostridium bakterilerinin toksin üretmesi sonucu oluşan ölümcül bir hastalıktır. Septisemi, kan dolaşımında bakterilerin yayılmasıyla ortaya çıkan ciddi enfeksiyon durumudur. Mastitis, süt verimini etkileyen meme iltihabı olarak bilinir ve özellikle süt üreticileri için büyük sorun oluşturur. Akciğer enfeksiyonları genç hayvanlarda solunum yolu enfeksiyonları olarak görülür ve hızlı bir şekilde tedavi edilmezse hayvanlar üzerinde kalıcı etkiler bırakabilir. Colimix 9 karma aşı veteriner hekimler ve üreticiler arasında yaygın olarak tercih edilmektedir. Bunun nedenlerini şöyle sıralayabiliriz. İlk olarak bu aşı geniş spektrumlu koruma sağlar. Yani tek bir uygulama ile birden fazla hastalığa karşı bağışıklık oluşturulabilir. Aşı hayvanlarda uzun süreli bağışıklık sağlar. Böylece hastalıklar tekrar etmeden önce sürüdeki hayvanlar korunmuş olur. Colimix 9 üreticiler için ekonomik faydalar da sağlar. Hastalıkların önlenmesi tedavi masraflarını azaltır ve hayvanların verimliliğini artırır.
Ayrıca sağlıklı bir sürü, daha az iş gücü ve daha fazla üretim anlamına gelir. Bu da işletmelerin maliyetlerini düşürür. Aşı, sürü yönetimini kolaylaştırır ve özellikle yoğun üretim yapan çiftliklerde etkili sonuçlar verir. Colimix 9'un doğru kullanımı etkili bir bağışıklık elde etmek için oldukça önemlidir. Aşı, veteriner hekimlerin önerdiği dozda ve doğru yöntemle uygulanmalıdır. Genellikle deri altına ya da kas içine enjeksiyon yapılır. Aşılama genellikle yeni doğan hayvanlarda ilk 1 ila 2 haftalık dönemde uygulanır. Ayrıca gebelik öncesinde veya sonrası yapılacak aşılarda hayvanların bağışıklığını güçlendirebilir. Colimix 9'un etkisini sürdürebilmek için belirli aralıklarla tekrar dozları yapılması gerekebilir. Aşı öncesinde uygulanacak hayvanların sağlıklı olması gerekir. Hastalıklı hayvanlara aşı yapılmamalıdır. Ayrıca aşı uygulaması sırasında hijyenik şartlar sağlanmalı ve steril ekipman kullanılmalıdır. Aşı sonrası bazı hayvanlarda hafif ateş veya hassasiyet gibi yan etkiler görülebilir. Ancak bu etkiler genellikle kısa süreli ve geçicidir. Colimix 9 karma aşı, büyük çiftlikler, küçük ölçekli üreticiler ve gebelik öncesi ya da sonrası uygulamalar için geniş kullanım alanlarına sahiptir. Yoğun üretim yapılan çiftliklerde sürü bağışıklığını artırmak için, az sayıda hayvan besleyen üreticiler için ise hastalık riskini minimize etmek adına kullanılabilir. Ayrıca anne hayvanın bağışıklığını güçlendirmek ve yavrularına pasif bağışıklık sağlamak için de faydalıdır. Colimix 9'un etkileri arasında hayvanların büyüme performansının artması, süt ve et veriminin iyileşmesi gibi avantajlar bulunur. Sağlıklı hayvanlar daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olur ve üreticilere ekonomik anlamda büyük faydalar sağlar. Sonuç olarak hayvancılık sektöründe başarı büyük ölçüde sağlıklı hayvanlara bağlıdır. Colimix 9 karma aşı hem ekonomik kayıpların önüne geçmek hem de hayvan refahını artırmak için vazgeçilmez bir üründür. Aşılama programınıza Colimix 9'unu dahil ederek sürünüzü birçok hastalığa karşı koruyabilir ve üretiminizi daha sürdürülebilir hale getirebilirsiniz. Bu video sayesinde Colimix 9 hakkında daha fazla bilgi edinmiş oldunuz. Sağlıklı ve verimli üretimler dileriz.